Herkese tekrar merhaba. Makyajıma ilk önce Catrice'in bu primer'ıyla başlıyorum. Minicik bir parça alıp sadece burun kenarımdaki ve alnımdaki minicik gözenekleri kapatıyorum. Daha sonra Maybelline Fit Me ve Nascita'nın bu minik süngerleriyle göz altlarımı kapatacağım. Daha sonra bu Cargo Cosmetics'in ışıltılı far paletini kullanacağım. Aldığım ürünleri nerelerden aldığını ve isimlerini aşağıdaki kutucuğa yazacağım. Bu tamamen simli farlar içeren bir palet. Göz makyajında kullandığım Zoeva fırçalar yeni değil ama bu makyaja dahil olmuş oldular. Öncelikle bu Rooftop isimli en açık farı tüm göz kapaklarıma uyguluyorum. Sizzle isimli sıcak kahverengiyle de göz kapaklarımdaki katlanma bölgesini belirginleştiriyorum. Bu Rose isimli tamamen pembe olan farla da katlanma bölgesinin ışıltılı olmasını sağlıyorum. Alt kirpiklerime de yine aynı şekilde Fenda'nın bu küt uçlu fırçasıyla Sizzle rengini geçiyorum. Aynı şekilde Fenda'nın bu kalem uçlu fırçasıyla da Rose rengini kirpik diplerime uygulayacağım.
Göz makyajını sonlandırmak için de Clinique'in High Impact maskarasını kullanıyorum. Cherimoya'nın bu dörtlü yüz paletiyle ilk önce en açık rengiyle göz pınarlarımı aydınlatacağım. Allık olarak da bu palette şeftali pembe karışımı olan rengi Real Techniques'in Kabuki fırçasıyla uyguluyorum. Bronzer işlemi için de başka bir fırça kullanmamak için bu kabuki fırçanın ağız kısmını birazcık kapatıp bronzerımı öyle uyguluyorum. Hem de daha sonra aynı fırçayla dağıtma işlemini sağlayabiliyorum. Yine aynı şekilde Nascita'nın bu minik süngerleriyle açık şampanya rengini alıyorum. Daha sonra elmacık kemiklerimin üst kısmını birazcık aydınlatıyorum. Son olarak gül kurusu renkte ikonikleşmiş olan L'Oreal Paris'in 640 numaralı erotik rujunu kullandım. Bu mükemmel matlık ve mükemmel yumuşaklığa sahip bir ruj. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Makyajımı da bu rujla sonlandırmış oluyorum. Bu aralar sıkça kullandığım günlük makyajım bu şekilde. Diğer videolarıma göz atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.